Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda görmüş olduğunuz gibi bir tane oyuncak helikopter var. Uzaktan kumandalı gerçekten güzel bir oyuncak yapmışlar. Müşterimiz bunu getirdi. Şu anda bu üzerinde on off düğmesi var. Aç kapa anahtarı var. On kademesini açtığımızda normalde ışıkları yanması gerekiyor ve kumandamızdan kontrol ettiğimizde pervanelerinin dönmesi gerekiyor. Fakat şu anda çalışmıyor. Şarj edilebilir özelliği var. Şurada ufak bir şarj etmek için giriş yeri var. Jack giriş yeri var ve normal USB girişi ile şarj edilebilir özelliğe sahip. Normalde şarja taktığımızda görmüş olduğunuz gibi içerisinde kırmızı bir LED ışık yanıyor ve şarj oluyor. Fakat anahtarını açtığımızda sistem çalışmıyor. Öncelikle bu şarjda dursun biraz. Kullanma kılavuzuna baktığımızda şarj olmaya başladığında yeşil, şarj tamamlandığında ise kırmızı ışık yanacaktır ibaresi yer almakta. Yani şu anda kırmızı ışık yandığına göre şarjı full demektir. Fakat sistem çalışmamaktadır. Şimdi içerisini sökelim ve bakalım neyden kaynaklanıyor. Şu ön kafa kısmını önce sökmem gerekiyor. Şurada bir de karşılığında var. İki tane tırnak tutuyor. Onları bir şöyle alalım. Evet. İçerisinde ufak bir batarya bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi. Bu batarya olduğundan büyük duruyor. Büyük ihtimal şişmiş bu. Şu bandını sökelim. Bayağı bir hassas bir malzeme. Evet. Bildiğiniz şişmiş yani, balon gibi olmuş. Evet. Özelliklerine bakalım. 3.7 volt 150 miliamper. Bayağı bir şişmiş. Kırmızı artı siyah eksi. Şu kabloyu bir alalım öncelikle. Emin olmak için.
3.7 volt. 3 volt DC bir enerji vereceğim. Harici bir enerji vereceğim. Bakalım sıkıntı buradan mı, emin olalım. Şöyle kendimiz yapmış olduğumuz bir LED testerımız vardı. Önceki videolarda kullanmış olduğumuz. 1.5 1.5 3 volt pilimiz var burada. Şimdi şu jackımızı tekrar oraya takalım. Kırmızımıza artı vereceğiz. Şu siyah da eksimiz. Evet. Şimdi anahtarını açalım. Evet, helikopterimiz çalışıyor. Arızanın nereden kaynaklanmış olduğunu dışarıdan harici bir enerji vererek bulmuş olduk ve testini de yaptık. Şu bataryası şişmiş. Bunun aynı kodu ile aynı özelliklere sahip bir adet sipariş verelim internetten. Gelsin, takalım, devam edelim bu şekilde. Evet arkadaşlar, siparişimizi verdik ve ertesi gün geldi kargomuz. Daha doğrusu gelmedi, ben gidip aldım. Bir tek kargoda sıkıntı yaşadık. O da tabii firmayla, gönderen firma ile alakası yok. Tamamen MNG kargo ile alakası var. Sabah 9, akşam 9 iş yerimiz açık olduğu halde işte mesaj geldi. Geldik, adresinizde yoktunuz. Hani biz geldik siz yoktunuz falan der gibi. Gittim kendim aldım. Neyse çok da problem değil, yakındı. 2 adet sipariş verdim. Evet arkadaşlar, bu helikopteri ücret karşılığında değil de tamirine karşılık bir tane bana arızalı helikopter hediye edecek dayımız. Onun için ben yedek bir batarya aldım kendime. Bunu da bu abimize verdik. Yapacağız. Götürüp torununa hediye edecek. Ben de o arızalı helikopteri alıp uzaktan kumanda ile kontrol edebileceğimiz şu içerisindeki devreyi alacağım. Ve şu motorlarla falan bir şeyler yapmaya çalışacağım. Siparişimiz güzel geldi. Faturasını da göndermiş. Bunların tanesi KDV dahil, kargo dahil 18 liraya gelmiş. KDV dahil 18 liraya gelmiş tanesi. Bu helikopterin sıfırı şu anda 100-125 kalitesine, markasına göre değişiyor. Bakalım, şarj edelim, deneyelim. Evet arkadaşlar, şu eskisi şişen, bu da yeni geldi. 3.7 volt 150 miliamper, 3.7 volt 150 miliamper, birebir aynısı. Takalım.
Evet, takar takmaz zaten çalıştı. Demek ki şarjı var. Şimdi uzaktan kumandamızı açalım. Ay! Ne oluyor? Sakin ol dostum. Evet. Helikopterimiz çalışıyor. Buradan denge ayarı da var bunun. Dön bakayım bu tarafa. Dön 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 dön. Şöyle biraz görelim seni. Artist misin oğlum ya? Sağa sola dönüyorsun. Şöyle dur. Hı. Toplayalım. Biraz çocukluğumuza dönelim. Evet, önce off kademesini alalım. Evet, şöyle yapsak yeterli olur. İçinden çıkan bandı da şöyle saralım. Evet.
Arızalı olan oyuncak helikopterimizin içerisindeki pilini değiştirerek 16 liraya helikopterimizi kurtarmış olduk. Şimdi bunu toplayalım. Teslim edelim. Şöyle şu şekilde. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi helikopterimiz hazır. Umarım bu videoda faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Videoyu beğenerek, kanalıma abone olarak ve videonun altına yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.